Merhaba arkadaşlar, ben Aykut. Bugün sizlerle birlikte Battlefield Hardline indirmeyi göstereceğim. Şöyle fotoğrafını göstereyim isterseniz. Bu oyunu indirmeyi göstereceğim. Öncelikle sistem gereksinimlerini de göstereyim. Yetmeyen arkadaşlar hiç indirmeye çalışmasın bence. Bakın. Gerçi ben bunu videonun altındaki hakkında bölümüne atarım. Ben size vereceğim linkten, aşağıda vereceğim linki tıklıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. Burası benim hesabım. Mediafire Battlefield Hardline OBS yazıyor. Buradan download diyoruz. Chrome'da buraya gelecektir. Yandex'te, Opera'da buraya gelecektir arkadaşlar. Gidiyoruz. Hatta şuradan şeye girelim. Dosyanın atıldığı yere. Buradan masa üstüne atalım. Hedefteki dosyayı değiştiriyoruz. Bende iki tane olduğu için sizde öyle bir şey demez. Şifreyi soruyor. Şifre direkt söyleyeyim ben. Oyun severler burada. Evet diyoruz. Bakalım 60 mı? Bir dakika. Şunu durduralım. Bunu buradan alıp buraya atalım. Tamam, attı gördüğünüz gibi. İki kere tıklıyoruz. Ondan sonra indireceği yeri soruyor. Nereye indireceğiz mesela? Ben 5 GB'lık harici hard diskime indiriyorum mesela. Klasörü seç diyoruz. İsmi ne olarak diyor. Mesela Battlefield Hardline. Torrent'i başlat sırasının üstünde diyoruz. Bunun tümünü seç diyoruz. Hiçbirini seçme dersen hiçbirini indirmez. İkisini de seçiyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi Battlefield Hardline indirmeye başlayacak birazdan. Bakın gördüğünüz gibi indirmeye başlıyor. Siz benim internet hızıma aldanmayın. İnternet hızı yüksek olan arkadaşlar bayağı hızlı indiriyor. Bence Windows'un vazgeçilmez programı Torrent'tir arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.